Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 29 Aralık 4 Ocak haftası Aslan Burcu'nun düğme falını yapıyorum arkadaşlar. Evet, bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarımı sevgiyle bekliyorum. Arkadaşlar tabii ki birinci kanalım Kahve Faslı'da da arkadaşlar Ocak ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. Horoskop açılımlarınızı izlemek isteyen gönül dostlarım izleyebilir. Ayrıca 2026'nın aylık olarak burç burç dağılım açılımlarınızı yaptım. Dikkatini çeken gönül dostlarım izleyebilir. Evet, şimdi kanalıma abone olup videoları beğeni yaparsanız ve sevdiklerinize de paylaşırsanız büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir bakalım, bir bakalım. Para ve çocukla ilgili bir gündeminiz var sizin. Aslan Burcu çocuklarınızla ilgili küçük çocuğunuz olabilir. En küçüğü özellikle. Bir bakalım, bir bakalım. Erkekler ve çok pardon, erkekler ve kadınlar ve yüzük, tek taş yüzük. Evlilikle ilgili gündeminiz olabilir ya da karşınızdaki kişiyle bekarsanız evlilik teklifi edebilirsiniz. Hayatınızda birisi varsa ileriye doğru taşıyabilirsiniz gibi bir gündeminiz var. Ya da hani içinde burada bir evlilikle ilgili bir gündeminiz olacakmış gibi gözüküyor. Nasibiniz, kısmetinizin çok iyi olduğunu gösteriyor burada arkadaşlar. Yeşil düğmeyle nasibinizin, kısmetinizin iyi olduğu, sevgi, yani karşılıklı sevgi var burada gördüğüm kadarıyla. Eşinizle bu dönemde gerçekten iyi ki seninle evlenmişim, iyi ki sen hayatımda olmuşsun diyebilirsiniz. İyi ki seni tanımışım diyebilirsiniz. Birbirinize daha çok böyle muhabbetinizin, sevginizin daha çok artacağı bir süreç olacak. Kadınlar burada konuşurken eşlerinin burada da onunla muhabbet etmek çok hoşuna gideceği bir sürece gireceksiniz. Yani burada iyikileriniz, keşkeleriniz değil, iyikileriniz daha çok olacak diyebilirim. Bu da size çok iyi gelecekmiş gibi gözüküyor. Eşinize karşı, eşinize çok seviyorsunuz ve onun gözünüzde çok yıldızlaştığı, parladığı bir süreç olacak. Sizin de eşinize karşı yoğun bir tutkunuzun artacağı gözüküyor erkeklerin de burada. Yani burada bir muhabbet, bir sohbet, birbirinizi anlayabileceğiniz bir süreç olacakmış gibi gözüküyor. Diyorum ya, iyi ki hayatıma sen girdin, iyi ki seninle evlenmişim gibi gibi olacak arkadaşlar. Keşkeler değil, iyikiler var bu süreçte sizin için. Evet, bu dönemde baktığımda şöyle bir Parayla ilgili arkadaşlar bayraklı bir yerde işiniz olacak ve erkek bir çocuğunuzun ya paraya ihtiyacı olacak ya ona destek vereceksiniz ya da yani bu dönemde özellikle parayla ilgili bu konular olabilir. Yine burada biraz daha para konularını toparlayacağınız bir süreç olabilir, olacak. Ve iş konusunda da bakın arkadaşlar, belki de iş konusunda da çok mutlu olacağınız durumlar gelişecek arkadaşlar. İş için belki de bir yerlere gidip gelebilirsiniz. Dengelediğiniz ve iletişimi çok oldu. İş hayatı ve para hayatında bazı sorunları yaşamayacaksınız. Sadece birilerine para vermişseniz onları almakta biraz güçlük çekebilirsiniz. Ya da biraz güvendiğiniz insanlar, dost gördüğünüz böyle güvendiğiniz insanlar sizin maddiyatla ilgili biraz dedikodularınızı çok yaptığı bir süreç olacak gözüküyor. Az olan konuşuyor maalesef. Özellikle kiminin parası kiminin çenesi diye bir laf var. Evet, ne demişler? Zenginin parası fakirin çenesini mi yorarmış diye bir laf mı vardı? Evet arkadaşlar, yine burada baktığımda kız çocuğunuz varsa evet ertelediği bir konuyla ilgili sonunda muradına erecek gibi gözüküyor. Olacakmış gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Burada erkeğin ailesine baktığımda onların da yine burada bir süredir belki de duran bir enerjideydiler veya ilerleyemiyorduysalar bu konuyla ilgili bakın hem Uğur böceğiyle hem de ayak çıkmış, hem ilerleyebilecekler, o süreçten çıkacaklar. Hem de burada bir istediklerini, bir muradlarının da olacağını gösteriyor. Kadının ailesi var, kadının ailesiyle kendini güvende hissedecek ve daha böyle sevgi dolu bir süreç yaşayacaklarmış. Yaşayacak ve güneşin de burada daha pozitif bir enerjiye geçeceği gözüküyor. Kendilerini biraz daha toparlayıp daha böyle pozitif enerjiye geçiş yapacaklar gözüküyor. Burada özellikle baktığımda sıkıntı nereden gelir? En güvendiğiniz bir insandan bir sıkıntı alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz çok güvendiğim dağlara güvendiğiniz bir arkadaşınızdan, özellikle kadınlara daha yakın, güvendiğiniz bir arkadaşınızdan bir sıkıntı alabilirsiniz. Veya bir görebilirsiniz ya da onunla ilgili hiç güzel şeyler duymayabilirsiniz. Hani eden bulur gibi ilahi adalet tecelli eder ya, onun da belirli bir sıkıntılarının olduğunu ve belki sağlık konuları olabilir özellikle. Bu konuyla ilgili veya gerçekten hani ne ekerse insan onu biçer ya, bu dönemde o kişiyle ilgili de bir yaşadığınız, güvendiğiniz bir insanın sıkıntılı bir sürecinin olduğunu duyabileceğiniz gözüküyor arkadaşlar.
Ay çok esnedim yine, bismillah. Özellikle kadınların arkadaşlar bu konuyla ilgili onların zarar gördüğü ve dost bildiği, arkadaş bildiği, belki de güvendiği bir insanın o zarar gördüğü, ona zarar verdiği bir kişinin şu andaki ektiklerini, biçtikleri ilahi adaletle tecelli ettiği bir süreçten geçtiği gözüküyor. Sağlık sorunları olabilir özellikle demiştim. Tekrarladım galiba. Yine baktığımda burada arkadaşlar bunu daha önceden tanıdığınız bir önce geçmişte bir beraberliğiniz olan bir insanmış diye söylüyor buradaki durum. Siz burada o kadar güzelsiniz ki hiçbir şeye takılmayın. Bakın eşinizle evlilik, sanki evlenmişsiniz, balayına çıkıyorsunuz. Çok mutlusunuz, ona takılın. Gayet burada çok güzelsiniz. Evliliğinizle ilgili konular daha çok ileriye doğru konular konuşacaksınız gibi gözüküyor. Para ve iş konusunda biraz daha kendinizle çok meşgul olduğunuz bir süreç olacak burada gördüğüm kadarıyla. Fazlasıyla bu konularla ilgili önemsemeyeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, belki bu dönemde özellikle bir yolculuk yaptığınız ve bir yolculuğa gittiniz. İşte o yolculukta duyacaksınız olayları, konuları. Orada öğreneceksiniz gibi gözüküyor. Aslan Burcu. Bakalım. Evet, burada göklerdeki ustalar dedi arkadaşlar. Burada bakın kutsal ruh, burada göklerdeki ustalar. Birinde sonsuz işareti var. Birinde burada logos çiçeği var arkadaşlar. Özellikle lotus çiçeği var birinde. Ne oldu? Birinde melek var. He. Tamam, şimdi biraz sonra tatlım, biraz bekler misin? Arkadaşlar burada özellikle göklerdeki ustalar sizi koruyup kolluyorsunuz. Bunu bilin. Sizi koruyup kolluyorlar ve 4 tane burada elementin gücüyle sizi gerçekten hem melek enerjisi hem lotus çiçeği hem sonsuz çiçeği ve burada bir üçgen mi bilmiyorum, bunun ismini bilen varsa yazabilir. Ondan sonra ve bunun 4 kişinin sizi koruyup kolladığı bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. Evet, karanlık düşüncelerden lütfen gidin dedi. Karanlık düşünceler sizi bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hissedebilirsiniz. Zihin gölgelerinden uzaklaşın bu dönemde özellikle. Lütfen kötü düşünmeyin ve kötüyü kendinize çekmeyin. Özellikle bu konuyla ilgili. Çünkü karanlık düşünceler sizi, zihninizi gerçekten çok fazlasıyla yanlış yapmanıza ve çıkmaza girmenize neden olabilir. Bilincinizden bu düşünceleri bir an evvel temizleyin arkadaşlar.
Kaygı ve korku burada aslında kaygı ve korkuya hiç gerek yok. Kaygı ve enerjinizi lütfen bu tür şeylerle meşgul etmemeye dikkat edin. Sizi kaygılandıracak veya korkacağınız bir durum olduğunu düşünmüyorum. Evet, buradaki durum sadece belki de efendim hani eşimle biz çok mutluyuz, acaba bir sorun olur mu? Siyah düğme çok yakınında, kaygılanma, korkma da dedi. Kaygıya hiç, korkuya hiç gerek yok dedi. Zaten burada korunup kullanıyorsun. O zihninden kötü düşünceleri bırak, onları kendine çekme dedi. Bakın bu karta bakın. Arkadaşlar evet biraz dedikodunuz da oluyor. Kuşlar biraz dedikoduyu söylerken iletişiminizin de çok yoğun olacağını, eşinizle aranızda muhabbetin, sohbetin çok olacağını, bu konuyla ilgili minnettar dur ve yaşam coşkusunu tadına çıkar dedi. Bilincinde buna odaklan. Bakın elinde yeni taze yavru kuşlar var ve yeni başlangıçlara odaklan dedi. Geriye arkaya bakma dedi. Arkaya geriye bakma. Arkaya ve geriye bakarsan dedi, işte karanlık düşünceler sarar ve bu da seni çıkmaza koyar, zihnini fazlasıyla gölgelerden korkmana neden olabilir dedi. Lütfen bunu kendine yapma dedi. Evet, korktuğun ve kaygılandığın durumlar, endişe duyduğun durumlar her neyse göklerdeki ustalar seni bu dönemde koruyor, kolluyor diyor. Yani korunup kullanıyorsun, rahat ol dedi bu konuyla ilgili. Buradaki durumda lütfen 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 dedi. Özellikle bu geriye bakma. Geçmişe bakarsan karanlık gölgelerin içinde kaybolursun. Evet, destenin altı da burada dedi ki hak ettiğin değeri göreceksin artık dedi. Hak ettiğin değeri göreceksin. Gerçek değerinin kıymeti anlaşılacak dedi. Kendini değerli hissedeceksin bu dönemde ve karşındaki insan sana hak ettiğin değeri verecek. Sen de ona hak ettiği değeri göstereceksin. Ve burada özellikle mutlu hissedeceksin kendini. Evinde, yuvanda mutlu hissedeceksin. Belki hediye alabilirsin. Belki böyle bir çiçek alabilirsin her ne o varsa. Kendini mutlu hissettirecek veya sen de onu mutlu hissettireceksin. Lütfen sakın buradaki durum özellikle bu konulara özellikle çok çok dikkat et dedi. Elindekine odaklan dedi. Bakın geçmişe değil elindekine odaklan. Arkaya bakma. Elindeki yavru kuşlar var burada. Yeni fırsatlara, yeni geleceğe, yeni umutlara odaklan dedi. Evet, burada bunu söyledi Aslan Burcu sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.